4, 8, 15, 16, 23, 42. Çocuklarım benim. Yemedim yedirdim. İçmedim içirdim. Sonumuz böyle mi olacaktı?
Ne oluyor lan? Hayda! Sen de mi başladın içi biçi bağlamaya?
Selçuk abi, bir ses versene abi.
İşte 15 milyonu kazanan talihli yanımızda Orhan Bey. 15 milyonu kazanmak nasıl bir duygu?
Diledim ama ben bunu, bu mucizeyi diledim.
Abi, abi bak be abi. Yeni mi lan, yeni mi?
Şaşırtıcı tabii ama biliyordum bir gün tutacağını. Çok memnunum.
Öyle tabii. Doğru söylüyor. Öyle tabii. Doğru söylüyor. Adam malı götürüyor, doğru diyor. Bizim biletimize kondu, doğru diyor. Yıprattın beni Kamil, yıprattın beni.
Peki bu parayla ne yapacaksınız?
Aslında bunu sorduğunuz bana çok iyi oldu gerçekten. Çünkü benim çok uzun zamandan beri oynadığım Aşk Külleri dizisi vardı biliyorsunuz. Başrolünü oynadığım ve Yaman karakteri vardı. Orada Yaman karakterinin giydiği bir deri ceket vardı. Ben çok uzun zamandan beri bu deri ceketi arıyorum aslında. Hayranlarımız çok iyi bilirler o deri ceketi. Ben de manevi değeri çok yüksek. O ceketi bana hediye eden veyahut getiren hayranım için her türlü fedakarlığı yapabilirim. Her türlü ödemeyi yapabilirim. Çok mutlu olurum bunun için.
Sokayım ya. Ceket alacakmış. Al lan bunu al yavşak. Abi.
Anne kız koş!
Ne oldu kız? Çabuk söyle ne oldu?
Bak, bak bir bak Orhan'ımın yüzü bugün nasıl gülüyor bir bak.
Kız bunun için mi aklımı başımdan aldın ha? Roldür o rol. Çalışıyor çocuk bak.
Rol olsa ben anlarım herhalde anne. Sonuçta yıllarımı verdim adama, tanıyorum yani.
Kız açar kapı.
Aa, hoş geldin Kadriye.
Aa, sana da sana da.
Ne yapıyor o, ne yapıyor?
Sana ne Kadriye abla? Hı? Sana ne? Sana gelmez Orhan genç kalır, boş ver. Kız bu Orhan lotoyu kazanmış ya. <gasps> Televizyonlar bangır bangır gösteriyor, haberiniz yok mu? Anne duydun mu? Ben demiştim iyi bir şey olmuş demiştim. Allah'ım. Tanıyorum ben erkekimi, tanımaz mıyım hiç? Ay her şeylere layık, her şeylere.
Milyarder adamın hali nasıl oluyor merak ettim. Orhan bizim evden gözükmüyor ya, o yüzden geldim. Kalk şuradan, çekil.
Ay, Kadriye abla ne yapıyorsun ya? İndir.
Spastik Cihan haklı çıktı galiba. Hayranlarım kapıma dayandı. Kim o? Bok vardı bunda, siyah boyadım ha. <clears throat> Kim o?
Ben sizin bir kadın hayranınızım.
Senin ben kalıbını sikerim ha.
Şuraya bak ya. Herif lüks bir evde oturuyor. Ülkenin en ünlü oyuncularından biriyim diye geçiniyor. Ama mutfak tam takır kuru bakır. İnsan bir bisküvit misküvit bir şey almaz mı birader ya?
Püskevit önemli Kamil.
Kimsiniz be siz? Size ne lan benim mutfağımın dolabından?
Tanımadı bizi.
Bizi niye tanısın oğlum? Ünlü müyüz lan biz?
Sen.
Ben.
Evet sen. Yaklaş yaklaş bakayım bir.
Neden?
Şu üzerindeki ceket. Benim uğurlu ceketim mi yoksa?
Yemezler canım. Bu benim babamın kerametli ceketi. Kesin lan! Abi herife bak ya. Hem bizim geleceğimizi çalıyor hem de hırsız yerine koyuyor bizi. Tam yavşak ya.
Hangi geleceğinizi? Ne hırsızı? Ne diyorsunuz siz be?
Kes lan kes. Filipot yapma. Bilet nerede bilet?
Ne bileti? Filipot? O ne?
15 milyonun bize vurduğu bilet birader. Nerede?
Loto bileti mi?
Bak bıçağı görünce nasıl tazelendi hafızası.
Nerede lan bilet?
Bilet millet yok. Yok bende bilet millet.
Bak ya yine unuttu.
Kamil. Biz bu lavuğu döveceğiz mecbur. Bize başka bir çare bırakmadı.
Beyler, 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 beyler. Bakın yanlış adamı yakaladınız. Bende bilet millet yok. İkramiye bana çıkmadı.
Biliyoruz lan sana çıkmadığını göt. Çünkü bize çıktı yavşak.
Ay aşkıma bak benim ya. Hemen de işine yatırım yapmaya başladı. Hemen provalara başladı. <laughs> Ay ne çalışkan adam. Zaten adam dediğin çalışkan olacak.
Kız bir de sesleri duyabilsek var ya Ayşe. Dudak okuyacağım diye bütününü kaçırıyorum hep. Aslında ne yapacağız var ya? Evine gideceğiz gizlice. Dinleme cihazını bir yere koyacağız. Ondan sonra kaçacağız geleceğiz buraya. Allah keyfe bak sen. Ah, Ayşen. Koş Kadriye teyzene haber ver koş. Heyecanlanıyor kadın zaten. Eksiklik almasın yazık.
Ya bana ne be? Hiç kalkamam vallahi, en heyecanlı yeri. Ayrıca o Kadriye teyzemin de gözü göz değil, <laughs> istemiyorum gelmesini.
Hah, şuna bak. Gendir çeker boktur kokar. Burada şahane bir anan dururken kalktın o edepsiz halana çektin. Hah.
Hı. Ben miyim edepsiz anne? Asıl edepsiz senin o dört koca eskitmiş arkadaşın be. Hep gözü genç adamlarda. Hiç demiyor ki o senin gibi mabadımın üstüne bir oturayım diye. Şimdi de benim erime göz dikti ama yedirmezler. <laughs> Aa.